Merhabalar, bugün size onkolojik olgulardan bahsediyoruz. Onkoloji deyince hemen herkesi ürkütüyor ama aslında tümör dediğimiz şey vücudun herhangi bir yerinde oluşmuş herhangi bir şişlik. Eğer bir tümör özellikle kedilerde aşı sonrasında on beş yirmi gün durmaya devam ediyorsa, iki üç hafta geçti aşı yerinin üzerinde bir şişlik durmaya devam ediyorsa o zaman aşı yeri sarkomu dediğimiz kedilerde aşıların içindeki bazı maddelere gösterilen bir reaksiyon olarak oluşan tümörlerden bahsediyor olabiliriz. İsmi itibariyle hasta yakınlarımızı çok korkutuyor ama aslında ne kadar çaresiz gözüken bir hastalık gibi de olsa yaşam süresini uzatabildiğimiz bazı cerrahi yöntemler mevcut. Öncelikle bütün onkolojik hastalar gibi çok dikkatli takip edilmesi gerek. Erken teşhis bu hastalarda da hayat kurtarıyor. Eğer kedinizin sırtında aşı sonrasında bir şişlik var ve iki üç hafta boyunca siz ovdunuz, masaj yaptınız ama hiçbir şekilde geçmiyorsa o zaman mutlaka veteriner hekiminize burada bir aşı yeri sarkomu ihtimali olup olmadığını danışabilirsiniz. Eğer buradaki şişlik durmaya devam ediyor ve giderek büyüyen bir hal alıyorsa da bunu cerrahi olarak oradan uzaklaştırıyoruz. Çünkü aşı yeri sarkomları kemoterapi, radyoterapi gibi diğer onkolojik tedavi yöntemlerine cevap vermiyorlar. Ne kadar kabus gibi görünen bir hastalık da olsa cerrahi yöntem onların hayatına bazen dört beş yıl, altı yıl gibi ömür katıyor. O yüzden bu hastalıktan korkmayıp bir an önce tümörlerle ilgili tedavilere başlatmak ve veteriner hekimlerimize danışmak hayat kurtarıyor.